Selamlar Mucize Ailem. Kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bu arada hepinize dualarınız için çok teşekkür ediyorum. Şükürler olsun Rabbime, sizler gibi dostlarımız var. Çok muhteşem bir ailemiz var. Cumartesi gecesi Türkiye saatiyle 22.30'da Instagram sayfamızda muhteşem bir canlı yayın yapıyoruz. Muhteşem bir enerji çalışması olacak. Maddi manevi bolluğunuz, zenginliğiniz için, maddi manevi şifanız için, ilişkilerinizin şifalanması için, bütün blokajlardan kurtulmanız için, vücut direncinizin yükselmesi, bağışıklık sisteminizin tamamen güçlenmesi için ve dileklerinizin kabulü için Allah'ın izni ve hikmetiyle Cumartesi gecesi Türkiye saatiyle 22.30'da Instagram sayfamızda muhteşem ücretsiz bir çalışma yapacağız. Sosyal medya kullanmayan çocuğunuz, anneniz, babanız, kardeşiniz olabilir. Bu paylaşımın altına isimlerini yazarak çalışmaya, sevgiyle katılmaya niyet ediyorum, izin veriyorum diyeceksiniz. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Türkiye saatiyle 22.30'da Cumartesi sizleri bekliyorum. Allah'a emanetsiniz.